Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Bio İnc'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hmm. Oyunumuza girelim ikinci bölümüyle. Bildiğiniz üzere e, birinci bölümü bitirmiştik. E, Start game diyelim. E, Keep on on the rock. O ne ya? Neyse girelim bakalım. İlk bölümü bildiğiniz üzere bitirmiştik. E, bu zor, bu orta, bu da kolay herhalde. Biz kolayı tercih edelim. Daha acemiyiz çünkü yeniyiz. Ee, video dışında oynamıyorum oyunu yani. Sadece videodan videoya. Yüklen yüklen hadi. Hmm. <clears throat> Hmm. Hijyen mijen dedi de. Pek bir şey anlayamadım. Tamam, bildiğimiz üzere bakterileri anlatıyor. Bakterileri biliyoruz. Geçen bölümde öğrenmiştik. Hemen toplayalım. Geçen bölümki gibi yapacağım. Belirli bir sayıya kadar çoğaltacağım
Bitter çikolatanın
biopointleri.
çok çarpıcı bir lezzete dönüştü.
Ondan sonra vereceğim hastalıkları, vereceğim hastalıkları.
Çok ama çok çikolatalı Dido'dan yeni Dido Black. Sana nasıl hissettirecek?
Hmm. Anladım. Biopointlerimizi topluyoruz arkadaşlar. Midede de durum kötüye gidiyor. O iyi bir şey yani bizim için. Oyunu kolaylaştırıyor biraz da. on beş bio puanımız olmuş. on altı oldu. Hmm. Buraya gir falan filan bir şeyler yap diyor. Kalbe bir darbe vuralım. Sonra şunu gömelim. Ee, mideye yapacak bir şey yok. Şunu yapalım, tamamdır. John Smith'in işi gittikçe kötü oluyor. Kötü olmaya başladı yani. İskelet sistemi.
Ama sinir sistemine de bir şeyler yapmak lazım aslında. Biraz puan biriktirelim. Ona da yaparız bir şeyler. <clears throat> Sorunlar ve biyo puanlar. on iki biyo puanımız olmuş. on üç oldu. İskelet sistemi. Sinir. Hemen sinir sistemine bir darbe vuralım. <clears throat> Dead time. John Smith. Oo. Mide falan gidiyor. Yetiştirmem lazım onları buna. Kalp. Akciğer. Beyin. Bu üçü. Önemli aktörler. yirmi beş yapsak da şunların ikisini yapsak. <clears throat> Yok. Bunu sonra yapacağım. Onun için kolay bir şey var. Şunlar falan yaparız onları da. Sakız çiğneyerek ayda üç bin T L maaş artı sigorta. Ne güzelmiş o ya. Sadece sakız çiğneyeceksin. Oldu paşam. Şimdi hmm, buna bunu verelim mi? Şuna şunu verelim. Hmm. Sinir sistemi ilerliyor. <clears throat> Buna şunu versek yeter. Mide gittikçe kanlanıyor. Güzel. yüz gün olmuş. Bakalım. Durumları kritik seviyeye ulaşınca rahatlamış oluruz en azından. Şu anda şu mide yetiştirmeye çalışıyorum hepsini. Giderse tam gitsin diye. Yoksa hastaneye yetiştiriyorlar falan. <clears throat> Emeklerimiz boşa gidiyor. Hiç iyi olmuyor da.
Şu kas yapısına bir darbe vuralım ya. Bu on dört istiyormuş, tamam. Tamam. Eşitledik gibi ya. Sinir sistemi gidiyor. Oo. Mideden önce gidiyor ya. yüz otuz bir, yüz otuz iki gün. yüz otuz üç. Hmm. Şunu yapalım. Ya illa bunları mı yapmak lazım? Neyse, hepsini yapacağız sırayla. Hmm, John Smith akşamları uyuyamıyor diyor. John Smith işin zor kardeş senin. yüz kırk üç gün olmuş. <clears throat> Sinirim sistemi gidiyor. Bunları ben mide demeye seviyorum ya. Yani mide işareti olunca direkt aklıma mide geliyor. Neden sizce? yüz elli üç gün olmuş. Hala olmadı mı ya akciğer? Akciğer. Ya bunu niye yapamıyoruz biz ya? Hmm. Ha, onu açmak lazımmış. <clears throat> Yapacağız bir şeyler. yüz altmış gün oldu hala. Ağır ağır çürüyor ama vücudu. Akciğerler, akciğerler. Sinir sistemi gidiyor ya. Ağır ağır. Değil, hızlı hızlı gidiyor. Sigara. Tamamdır. Şunu dayadığımız zaman bitiyor. John Smith şimdi sigara kullanıcısı diyor.
İskelet sistemi de gidiyor. O da gayet güzel. Şimdi bizim yirmi biriktirmemiz lazım. Onu da verdikten sonra ciğerler iflas. Oo, sinir sistemi gidiyor ya. En kötü giden. Oo. Kan yolu. Aa, kan dolaşımı da gidiyor ya. Onları denkleştirmemiz lazım aslında. yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz ve iki yüzüncü güne geldik. John Smith. İşi zor kardeş. Şu renal var ya. Buna da bir şeyler yapalım ya. on sekiz istiyormuş o da. Ah, şimdi işimiz zorlaştı. Yap yapabilirsin. O iki tane çıktı. iki yüz on dokuzuncu günde acele kaldırıldı. Hayırlısı. Durumu kritik. Sinir sistemi gitsin. Şu ren, renal. Git. Hmm. Tamam ya, eşitledik gibi. Hadi beyler. Aa, ne beyleri ya. Hadi virüsler, bakteriler. Tamam, çoğu gitti. Tamam. Gayet güzel. Hadi kurtarmayın kimsesi ya. Kurtarmasın bunu. Hadi. Artık bir geliştirme yapalım şuradan hemen. Risk faktörlerinden. En yüksek hangisi? Şu. Aç bunu da. Tamam. Lan tamam, üst seviye olduk, anladık. Hadi git git git.
Hadi. İskelet sistemi. Hadi. Çok az kaldı. Oo. Tamam bize. Öldü. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, iki yüz altmış dört günde bitirmişiz. Öldürmüşüz daha doğrusu adamı. Yine bir yıldız. Allah Allah. yüz altmış bir biyo puan toplamışız toplamda. Gayet güzel. Clash of Clans gibi oyun. Ha, o daha mı geniş çaplı? Denemek lazım aslında. Oo. Diğer bölümümüz neymiş? Ona da bakalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. on üç dakikamız olmuş zaten. Hmm. O var, o var. Hmm, değişik hastalıklar gelecek herhalde. Oynadıkça oynadıkça. Hmm. O zaman oyun sıkıcı bir hale gelmez. Hemen sıkılmam. Siz de sıkmamaya çalışırım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.